İyi akşamlar arkadaşlar. <laughs> Bugün Enigma'yı birlikte çözeceğiz. Beraberiz.
Bu videoda süreci göreceksiniz. Nasıl Enigma'yı çözüyoruz, bilmeceleri çözüyoruz. Sürekli merak ediyorsunuz. Süreci aslında bu videoya yaymak istedim. Hadi bakalım yapıştıralım.
Hadi bakalım.
Bu arada korkuluk gibi gireyim. Bu süreçlerden ilk önce haberdar olmak istiyorsanız ışık hızında aşağıdan abone olmayı unutmayın. <laughs> Şimdi madenin enigma kısmındayız. Yeni yeni çözeceğiz. Şimdi nelerimiz doğru oldu? Yani şimdi ne olmuş oldu? 1 cinnamon, 2 rib oldu. 4, 5 astma oldu. 6 series, 6 series oldu. 7 net oldu. 12 flag mi oldu? Tamam. Bir şeyleri değiştirelim.
Değiştirelim mi? Az önce neyi durdurduk?
Videoyu durdurdum. Tamam, aldık mı şimdi? 2 aynen. 3'ü söyledim mi?
Yalnız çizdi ama.
Evet, 3 square.
Hiç söylemez.
4 4 şey oldu. Bir durduruyorum, bir başlatıyorum videoyu çünkü. Çok da zaman kaybolmasın diye. 5 astma, 6 series, 7 net, 8 adult, 9 harsh. Doğru oldu herhalde ya. 10 half. Yengeniz benden hızlı çözdü bakın. 11 fiber. Bu kaçıncı dakika çözdü acaba? İlk 2,5 milyonu benimle birlikte yapıştıranlar yoruma. Of. Kaçıncı dakika çözmüş olduk? Dakika da yazmıyor.
Bilmiyorum artık.
Gerçi.
Işık hızında yine.